Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amcası olmasına rağmen Allah Resulü aleyhissalatu vesselama karşı düşmanlığın sembolleşmiş isimleri vardı. Bu isimlerden bir tanesi de Ebu Leheb'ti. Ebu Leheb Allah Resulüne o kadar yakın olduğu halde onu görmeyecek, hakikati Muhammediye'yi tatmayacaktı. Esas adı Abdül Uzza'dır. Yani Uzza putunun kölesi demektir. İsmi tecelli etmiş olacak ki hayatının sonuna kadar da Uzza putunun kölesi olarak yaşadı ve öyle öldü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o nurlu hanesine yakın bir yerdeydi. Evi orada olmasına rağmen gözünün önündeki nuru göremeyecek kadar talihsiz ve inatçı birisiydi. Kur'an-ı Kerim kafirlerden, münafıklardan, müşriklerden, ehli kitaptan ve bahsederken isim tasrih etmez. Mesela ne baş münafık İbn Selül'ün, ne Ebu Cehil'in, ne de Ad, Semud kavimleri gibi helak olan kavimlerin önde gelen isimlerinin Kur'an'da yer almadığını görürüz. Firavun'un bile bir isim değil, o dönemin krallarına verilen bir ünvan olduğunu biliriz. Hz. Musa'ya düşmanlık eden Firavun'un açık ismi Kur'an'da yoktur. Zira önemli olan isimler değil, sıfatlardır. Bunun birkaç istisnasından birisi Ebu Leheb. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yıllarca düşmanlık etmiş ve bundan hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Tarih boyunca gelmiş geçmiş binlerce kafir, münafık ve müşrik varken Ebu Leheb'in adının açıktan zikredilmesinin sebebi ne olabilir? Onun üzerine konuşalım inşallah. Desteğe, yardıma sahip çıkılmaya en çok ihtiyacı olduğu bir dönemde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en yakın isimlerden, baba yarısı olarak kabul edilen amcasının açıktan düşmanlığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok yaralıyordu. Kol kanat germesini beklediği, getirdiği dine inanmasa bile düşmanlarına karşı yanı başında görmek istediği birinin karşı cepheden saldırması, başkalarının düşmanlığından daha ağır geliyordu. Zira insanlar sevdiklerinden daha çok ilgi ve alaka beklerler. Akrabalarından ilgi ve alaka beklerler. Hele hele kalbi hassas Allah Resulü ise amcasından iyilik beklemesi en tabii bir şeydi.
Allah Resulü vefa umarken candan, doldu gözü hicrandan ve adeta kalmıştı yaya dermandan. Demek ki Hazreti Allah kendi peygamberine karşı insanların bu şekilde zulmetmesine Hazreti Allah'ın cevabı Tebbet suresinde nazil oluyordu ve şöyle diyordu. Elleri kurusun Ebu Leheb'in ve kurudu da. Ne malı ne de kazandıkları hiçbir işe yaramadı. Alevli bir ateşe gidip yaslanacak karısı da hem boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde. Kur'an'da ismi açıkça zikredilenlerden biri olan Azer de Hazreti İbrahim'in babası veya amcasıydı. O da Hazreti İbrahim'e inanmadı ve karşı cephede ona savaş açtı. Ebu Leheb iradesini ve imkanlarını hep kötüye kullandı. Allah Resulü'nün geçeceği yollara dikenler serpti ve Kabe'ye giden yollarda ateşler yaktı. Tabi cezası da amelinin cinsinden oldu ve sonunda gidip ateşe yaslandı. İsmi ateşin babası manasına gelen Ebu Leheb, Hazreti Hamza ve Hazreti Abbas gibi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın yanında yer almak yerine onun karşısına dikildi. Hayatı boyunca türlü oyunlar ve düzenler kurdu. Ama yaptığı her şey sonuçsuz kaldı. Beni Ümeyye'nin bütün serveti ona akmasına ve Ümmü Cemil denen karısı da çok zengin olmasına rağmen kazandıklarının ona zerre kadar faydası olmadı. Evlatları da onu kurtaramadı. Halbuki onlarla Ebu Leheb çok övünürdü. Ebu Leheb Bedir'e katılamamıştı. Müslümanların zaferi Mekke'ye ulaşınca sinir krizleri geçirmeye başladı. Gelen haberci hiç beklenmedik bir hadiseden Müslümanlara yardım eden sarıklı askerlerden bahsediyordu. O güne kadar imanını gizlemiş olan Ebu Rafi de denilenleri dinleyenler arasındaydı. Bu sözü duyunca dayanamadı ve vallahi bunlar melekler dedi. Bunun üzerine Ebu Leheb çıldıracak hale geldi. Ebu Rafi'nin üzerine yürüyerek onu ayaklarının altına aldı ve çiğnemeye başladı. Ebu Rafi Hazreti Abbas'ın kölesiydi. Hazreti Abbas'ın hanımı da Ümmü Fadıl, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takdir ettiği insanlardandı. Ümmü Fadıl koşarak geldi ve Ebu Leheb'in başına elindeki sopayı indirdi. Sen efendisi yok diye bir köleyi dövüyorsun öyle mi dedi. Ebu Leheb kardeşinin hanımına seslenmedi. Başından akan kanla evine gitti ve bir daha dışarıya çıkmadı. Bundan dolayı veyahut da bunun vesile olduğu bir hastalıktan dolayı öldüğü söylenir.
Malı vardı, evlatları vardı fakat hiçbirinin Ebu Leheb'e faydası olmuyordu. Tarifsiz acılar içinde tam 7 gün kıvrandı durdu. Hastalığı etrafa pis koku yaydığı için kibirli karısı da onu terk etti. Tek başına kaldı. Öldüğü zaman başucunda kimsecikler yoktu. Ölüsünü almaya dahi gelen olmuyordu. Nihayet Mekke'dekiler utandılar, çölden birkaç bedevi tuttular ve kokuşmuş cesedi bir çukura atarak üzerine taş yığdılar. Karısı ise Beni Ümeyye'ye mensup soylu bir zengin bir kadındı. Allah Resulüne düşmanlık ona sadistçe bir zevk veriyordu. İki cihan serverine karşı yapılan edepsizce muamelelerin pek çoğuna iştirak eder, bundan da derin zevk duyardı. Allah Resulü'nün geçeceği yollara dökmek üzere diken taş toplar ve Allah Resulüne eziyet etmekten zevk alırdı. Aslında pek çok hizmetçi kullanacak kadar şatafata da düşkündü. Ama iki cihan serverine olan gayzı onu öyle tahrik ediyordu ki bu mağrur kadın bütün gururunu ayaklar altına alıp o güne göre hizmetçi ve cariyelerin yapacağı bir işi yapıyordu. Her gerdanı boynuna takmaya tenezzül etmezken şimdi boynuna odun taşımaya yarayan bir ip vardı. Dünyada yaptığı bu işlerin cezası da ahirette aynı cinsten olacaktı. Zira Kur'an da öyle söylüyordu. Ebu Leheb Allah Resulüne bir gün bile iyilik yapmayı düşünmedi. Ona yardım etmek aklından bile geçmedi. Aksine her zaman kötülük yaptı. Dünya durdukça o da dursaydı niyeti yine aynı şey yapmak olurdu. İnanan insanlara yapılan oradaki sıkıntılar, o 3 sene süren özellikle büyük sıkıntılarda Ebu Leheb ve karısı hangi şekilde insanları beslemişse insanlar da o şekilde o zulme devam ettiler. Hazreti Hatice validemiz bu devrede psikolojik olarak iyice yıpranmış, inananlara yapılan bu haksızlığa ve zulme daha fazla dayanamamış ve hüzün senesi adını ebedileştirmek ister gibi o sene içinde vefat etmişti. Ebu Talip de aynı sene vefat edince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adeta iki kanadı kırılmış gibi oldu. Bunu fırsat bilen Mekke müşrikleri zulmün ve aleyhteki yapılacak işlerin dozunu iyice artırdılar. Ebu Leheb burada başı çekti. Bu kızıl saçlı ve kızıl suratlı adam her yerde Allah Resulü'nü bir gölge gibi takip edip durmadan onu yalanlamaya çalıştı.
Bütün iftira ve yalanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı yapmaktan zerre kadar geri durmadı. Yaptıklarının cezasını ise bu dünyada çektiği gibi öbür tarafta çekeceğini de Hazreti Allah bize haber verdi. Tebbet suresi Mekke'de nazil oldu arkadaşlar. Ebu Leheb ise Bedir Savaşı'nın hemen ardından öldü. Bu kısa süre istikbalden haber vermişti. Evet, Ebu Leheb ve karısı kafir olarak gidecekti. Ebu Leheb'in o şekilde ölmesi inananların kuvve-i maneviyelerini takviye etmişti. Evet, çünkü Kur'an onu vaat ediyordu. Kur'an Nasr suresinde müjdeler veriyordu. Ve bütün Müslümanlar, sahabeler Allah Resulü'nün etrafında halelenmişti. Ebu Leheb gibi insanların sonu çok kötü olur. Cenab-ı Hak bizi Resulullah'ın sünnetine uymaktan bir an bile geri bırakmasın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbel kulubu ve devaiha ve lafiyetul ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve ziyaiha. Amin.